Merhaba, hoş geldiniz dersime. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Kıymetli dostlarım, onuncu sınıf ünite soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldik sekizinci üniteye. sekizinci ünite haber metni başlığını taşıyor. Bu arada ışığı yakmayı unutmuşum. Müsaadenizle şöyle bir ışığı da yakayım. Nur yüzümü göstereyim size biraz daha şöyle. <laughs> Evet, haber metni ünitesi başlığını taşıyor. Alt başlıklarına baktığımızda haber metni, dergi, genel ağ haberciliği ve cümle türleri. Toplam on beş tane sorumuz var. Bu on beş tane sorunun ilk yedi tanesi A Y T edebiyatı ilgilendirir. Geri kalan yedi soru ise T Y T Türkçe ilgilendiriyor. Dolayısıyla A Y T'ciler videoyu baştan sona kadar izlemelidir. Ha, sorusu çıkıyor mu bu konuların? Çıkmıyor. A Y T'de bu zamana kadar sorulmadı. Bundan sonra da sorulacağını düşünmüyorum ama müfredat da var. Yani onuncu sınıf müfredatında yer alıyor. Dolayısıyla hani bir tekrar etmek amacıyla izleyebilirsiniz. T Y T'ciler ise son yedi soruyu mutlaka görmelidir. Cümle türleriyle ilgili güzel sorulardır dostlarım. Ücretsiz P D F yine açıklamalar kısmında yer alacak. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Haydi ilk soruyla başlayalım. Hangisinde gazetecilik ve basınla ilgili bir terim yanlış açıklanmıştır? Ajans, gazete ve dergilerde yan sütunlara taşan yazı değildir. Ajans, haber vermekle görevli kurum ve kuruluşlardır. Örneğin Anadolu Ajansı gibi. Tiraj, gazete ve kitap ve dergilerin bir basılışındaki sayı, baskı sayısı doğru. Asparagas, uydurma şişirme haber doğru. Manşet, gazetelerin ilk sayfalarının üst bölümüne iri harfle konulan başlık doğru. Sütun, gazete, dergi veya kitap gibi yazılı materyallerde sayfanın yukarıdan aşağı doğru ayrılmış bölümlerinin her biri yani kolon. Evet, bu da doğru. Peki geliyorum ikinci soruya. Nokta nokta bir olayla ilgili edinilen bilgidir. Nokta nokta ise bu bilgilerin yayın organları veya iletişim araçları yoluyla ilgili kişilere duyurulması amacıyla hazırlanan yazılı metindir. O zaman bu haberdir. Bu da haber metnidir. E, dolayısıyla cevabımız A seçeneği olmalıydı. Peki üçüncü soru. Hangisi haber metninin özelliklerinden biri değildir? İnandırıcı olmalı mıdır? Evet. Etkileyici ve sanatsal bir dille mi yazılmalıdır haber metni? Elbette hayır, bu bir edebi metin değil. Olayı her yönüyle ele alacak, tarafsız bir dille yazılacak ve güncel olacak. Yani üzerinden on sene geçmiş bir olayı hatırlatmanın manası bu anlamda yoktur. Peki dördüncü soru. Bir haber metninin aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermesi beklenmez? Beşen bir kaydı değil mi? Kim, ne kadar var mıydı orada? Yoktu. Ne zaman, niçin, nerede? Ne kadar sorusu daha çok ticari ilişkilerde olan bir sorudur. Haber metninde bu böyle bir soru yoktur dostlarım.
Peki haber metninden daha büyük harfli puntolarla dizilen başlıktan sonra yer alan haber ayrıntısına verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle bir baktığımız zaman dostlar spottur, unutmayalım, manşet en başta, tiraj sayı demektir, tekzip yalanlama demektir, muhabir ise haber veren kişi anlamına gelir. Peki altıncı soru. Çok sayıda gazetenin yüzlerce haberin okurun önüne geldiği, gazetelere internet üzerinden ulaşabildiği bir çağda haber metinlerinin okunmasını sağlamak zorlaştı. Her şeye rağmen gazetecinin topluma karşı sorumlulukları da olduğunu hatırlayarak bir haber metninin nokta nokta olması gerektiğini iddia etmek yanlış olmayacaktır. Tarafsız olması, evet. Okuru ilgilendirir olması, evet. Öznel olması, hayır. Güncel olması, evet. Dikkat çekici bir nitelikte olması, evet. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmalıydı. Peki yedinci soru, hangisinde bilgi yanlışı vardır? Haber dili her çeşit okuyucunun anlayacağı sadelikte olmalıdır. Doğru. Basın özgürlüğü anayasamızca garanti altına alınmıştır. Doğru. Muhabir basın organları için haber toplayan kişiye verilen addır. Doğru. İlk Türkçe gazete Cumhuriyet döneminde çıkarılmıştır. Yanlış. Tercüman-ı ahval değil mi dostlar? O da Tanzimat döneminde. Haber başlıkları ile haber metni uyumlu olmalıdır. Kesinlikle doğru. Peki geliyorum dil bilgisi sorularına. Hangisinde bir cümle yan cümlecik içinde yer almıştır? Bir bakalım. Ayaz altında kalmış kuşlar saçaklarda gizleniyordu. Gizleniyordu, burada tek cümle var zaten. Rüzgar bütün gücüyle esiyor, çatılardan kiremitlere düşüyordu. Burada iki cümle var. Fakat iki bağımsız cümle var. Dolayısıyla bu sıralı cümledir. Güzel şeyler düşünelim diye yemyeşil oluvermiş ağaçlar. Bak şimdi dikkat et. Oluvermiş yükler. Yüklem. Niçin oluvermiş? Güzel şeyler düşünelim diye. Zarf tümleci. Zarf tümlecinin içine bak. Güzel şeyler düşünelim. Bak bir cümle bütünüyle başka bir cümlenin zarf tümleci görevinde. Yani yan cümlesi görevinde değil mi? Diye diye de burada bir eylemsi vermiş. Dolayısıyla cevabımız bu. Yağmurdan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Büyürmüş, olgunlaşırmış. Bunlar iki ayrı cümle. Mehmet huzursuz olmayacağı bir memlekete taşınacak, taşınacak. E burada da tek bir cümle var dostlarım. İçinde yan cümleleri var da bir cümle yan cümlenin içine girmiş durumda değil. E dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmalıydı. Peki dokuzuncu soru, hangisi biçimce olumlu, anlamca olumsuzdur? O zaman biçimce olumsuz olanları bir eleyelim. Söyledi, kalabildi, dile getiriyor, ele geçiriyor, ilgi görüyor. Ha, bunların hepsi biçimce olumlu. E demek ki biz anlamı olumsuz olana bakacağız. Beni bir daha aramayacağını söyledi. Anlamı da olumlu. Mecnun ne uykusundan uyanabildi ne de rüyada kalabildi. Yani uykusundan uyanamadı, rüyada kalamadı. Anlamı olumsuz. Kulüp başkanı T F F'nin transfer limitini Dinlemediğini dile getiriyor. Dile getiriyor. Evet, olumlu bir cümle. Karabasan dizinin bu bölümde tüm dünyayı ele geçiriyor. Olumlu. Mecnun'un iç yakan sözleri gençlerce büyük ilgi görüyor. Yine olumlu bir cümle. Peki geliyorum onuncu soruya. Aşağıdaki cümleler yapıca ikişerli eşleştirilirse hangisi dışta kalır? E haydi bakalım. İnsanları kırmaya <clears throat> meyilli kişiler var etrafta. Var yüklem. Yüklemi buldum. Şurada kırmaya diye bir yan cümle var. Az mı bir şey girdim? Evet. Bu ne ya? Evet, buna birleşik diyeceğiz. Çok özür diliyorum gençler. Bir tüy kaçtı ağzıma herhalde. Evet, birleşik cümle çünkü içinde yan cümle var. İsmail ağabey İstanbul'u terk ediyor. Bu bölümden sonra terk ediyor yüklem. Yan cümlesi yok. Basit cümle. Tamam. Bizler hiçbir zaman mutlu olamamış insanlardık. Mutlu olamamış insanlardık. Tamam. Burada bir fiilimsi var. Birleşik diyelim. Acaba bu kentin böylesi sorumsuz muhtarı kim? Bu kentin böylesi sorumsuz muhtarı kim? Yüklem. İçinde fiilimsi yok. Basit diyelim. Tamam. Bir daha şarkı söylemeyecek ve her şey burada bitecek. Söylemeyecek bir, bitecek iki. Burada iki cümle var. Bağlaçla birbirine bağlandı. Dolayısıyla bu bağlı cümle. E haliyle birleşikler eşleşir, basitler eşleşir, bağlı cümle dışarıda kalır. Cevabımız E seçeneği olur. Peki on birinci soru. Hangisi yüklemin türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Bir bakalım. Çiğdemlerden sonra gök rengindeki elbisesiyle yeni açmış sümbül görünür, görünür fiil cümlesi. Gözleri yaşlı, saçları dağınık hali perişandır, perişanmak diyemiyorum isim cümlesi. Güzel kokusundan sarhoşa dönen şair ona gönül okşayıcı kokuyu nereden, hangi aktardan aldığını sorar. Fiil cümlesi. Cevap çıktı aslında. Sümbül'ün verdiği cevap Çiğdem'in cevabına karşılık gelmektedir. Mektemakta yor ekidir dostlar. Geliyor. Dolayısıyla fiil cümlesi. Bu mektemakta fiil cümlesi kurar. Unutmayın. Önceleri ezel bağında henüz açılmadık bir gonca olan ve güzel kokusunu sevgilinin rüzgarından alan Sümbül, bu bahar ülkesinden hicran sahiline atılmıştır. Atılmak fiil cümlesi. Dolayısıyla şu perişandır olanı alacağız. Cevabımız da B seçeneği olacaktı. Peki on ikinci soru, bu cümleler için hangisi yanlıştır? Birinci cümlenin yüklemi belirtili isim tamlamasından oluşmuştur. Bakalım. Mimari, heykel, resim, müzik, edebiyat olmak üzere beş ana daldan oluşan güzel sanatlar insanın ve insanlık tarihinin inkar edilmez bir gerçeğidir. İnsanlık tarihinin inkar edilmez bir gerçeği, insanlık tarihinin bu belirtili ad tamlaması değil, zincirleme ad tamlaması oldu. Bu bir dursun dostlar. İkinci cümlede soru sıfatı kullanılmıştır. Hangi çağa? Bu çağa, şu çağa derim, soru sıfatı doğru. Üçüncü cümlede belgisiz zamir özne görevindedir. Belki güzel sanatlardan bazıları ön, öne çıkmış, bazıları nitelikleri yönüyle bugün günden farklılıklar göstermiş ama sanat hep var olmuştur. Farklılıklar gösteren ne? Bazıları özne, belgisiz zamir midir? Doğru.
Bunu da eleyelim. Dördüncü cümle isim cümlesidir. Çünkü sanat insan ruhunun vazgeçilmez aşklarından biri olan güzelliği esas alan bir insan faaliyetidir. Faaliyet isim dolayısıyla İsim cümlesi. Bu da doğru. Beşinci cümle bağımlı sıralı cümledir. Güzelliğin insan eli, dili ve sesinde var olan somut halidir. Güzelliğin insan eli, dili ve sesinde var olan somut halidir. Somut halidir yüklem. E burada bir tane yüklem var. Dolayısıyla bu bağımlı sıralı cümle olmaz. Cevabımız bu. Ama şuraya tekrar dönelim. <clears throat> Belirtili ad tamlamasından oluşmuştur diyor. İnsanın ve insanlık tarihinin inkar edilmez bir gerçeği. Tarihinin gerçeği. Evet, şurası belirtili ad tamlaması ama bütününü ele aldığımızda zincirleme olur dostlar. Şurada ufak bir hata yapmışız ama cevabımızın E seçeneği olduğu kesin. Peki on üçüncü soru yine hangisi söylenemez? Birinci cümle içinde belirtisiz nesne olan fiil cümlesidir. Almanya'nın Berlin kentinde bir kooperatif devrilen ağaçlardan halk kitaplığı yapma kampanyası başlattı. Başlattı fiil cümlesi. Ne başlattı? Devrilen ağaçlardan halk kitaplığı kampanyası. E bir de belirtisiz nesne var, doğru. İkinci cümle özne ve yüklemden oluşan kurallı bir cümledir. Bu kampanyaya katılmak isteyenler fırtınadan veya yağmurdan devrilen ağaçların gövdelerini raf şeklinde oyup bunları kaldırımlara yerleştiriyorlar. Yerleştiriyorlar yüklem. Yerleştiren kim? Bu kampanyaya katılmak isteyenler özne. E kalan kısımda bir sürü öge var. Dolayısıyla özne ve yüklemden oluşmuyor. Cevap bu. Üçüncü cümle nesnesi sıfat tamlaması olan birleşik cümledir. Raflara takas edilecek kitapları koyuyorlar. Koyuyorlar yüklem. Birleşik cümle mi? Evet, şurada fiilimsi var. Tamam. Nesnesi sıfat tamlaması neyi koyuyorlar? Takas edilecek kitapları sıfat tamlaması mıdır? Evet, o da doğru. Dolayısıyla bunu da eleyelim. Dördüncü cümle içinde isim tamlaması bulunan olumlu cümledir. Berlin halkı da içlerinden okumak istediklerini alıp yerine kendi kitaplarından birini bırakıyor. Bırakıyor. Evet, bu bir olumlu cümle. Kitaplarından biri, kitaplarının biri. Evet, burada den eki tamlayan eki olarak kullanılmış. İsim tamlaması da var. Beşinci cümle yüklemi ek eylemle çekimlenmiş bir cümledir. E şöyle sonuna doğru bakalım bak. Tarafından desteklenen bir kampanyadır. Kampanyamak diyemiyorum. Yüklem isim soyluysa orada mutlaka ek eylem var ki zaten orada ek eylem bak. Dır dir ek eylemin geniş zamanı. Bu da doğru. E cevabımız B seçeneği olmalıydı. Peki on dördüncü soru. Bu cümle için hangisi, parça için hangisi söylenemez? Yüklemi çatısı bakımından etkendir. Gül'ün adı yayımlandıktan sonra romanı sinemaya uyarlamak isteyen yönetmen, kitabınızı film senaryosu olmaya uygun biçimde yazmışsınız çünkü diyalogları tam istenen uzanlıkta tutmuşsunuz dedi. Dedi. Bizzat kendisi dedi. Etken midir? Etken. Özne bir tamlama öbeğinden oluşmaktadır.
Diyen kim? Gül'ün adı yayımlandıktan sonra romanı sinemaya uyarlamak isteyen yönetmen, özne. E baktığımız zaman söz öbeği mi? Evet, birden fazla sözcükten oluşuyor. Doğru. Olumlu ve kurallı bir cümledir. Evet, olumlu dedi. Kurallı yüklem sonda. Yalnızca çekim eki almış birden fazla sözcüğe yer verilmiştir. Yalnızca çekim eki. Roman romanı, sinema sinemaya. Evet, yalnızca çekim eki var bunlarda. Doğru. Geniş zamanla çekimlenmiş fiil vardır dedi. Geçmiş zaman, tutmuşsunuz. Geçmiş zaman. Evet, burada geniş zamanla çekimlenmiş fiil yoktur dostlar. Peki on beşinci soru. Hangisi söylenemez? Yüklemi geniş zamanlı basit bir cümledir. Bakalım. Gül kokusu bana hep çocukluğumu hatırlatır. Hatırlatır. Geniş zaman. Evet, bu cümle basit cümle mi? Bakıyorum cümlede herhangi bir fiilimsi yok. Tamam. İkinci cümle içinde zarf tümleci olan birleşik bir cümledir. Babam Akdeniz'e yaptığı seyahatlerinden her dönüşünde tenekeler dolusu gül reçeli getirirdi. Getirirdi yüklem. Ne zaman getirirdi? Akdeniz'e yaptığı seyahatlerin her dönüşünde zarf tümleci var. E birleşik cümle mi? E bakalım dönüş diye şurada bir fiilimsi var. Birleşik cümledir. Tamam. Üçüncü cümle kurallı bir fiil cümlesidir. Yüklem sonda olacak dostlar. Bakalım olurdu diyerek yüklemi sona almış. Evet, kurallı. Fiil cümlesi mi? Olmak, olurdu, olmak. Evet, fiil cümlesi. Bu da doğru. Dördüncü cümle olumlu sıralı cümledir. Kahvaltı soframız birkaç çeşit gül reçeliyle bezenir. Gül reçellerinden hangisinin daha güzel olduğu konusunda sohbetler edilirdi. Bezenirdi, edilirdi. Burada iki cümle var. Sıralı cümle. Evet, ikisi de olumlu. Dolayısıyla bu da doğru. Beşinci cümle yüklemi sürerlilik fiiliyle oluşturulmuş girişik birleşik cümledir. Bakalım. Şimdi yıllardır, yıllardan sonra, yıllar sonra Gül Festivali için Isparta'ya gittiğimde çocukluğumun gül kokulu günleri gözlerimin önüne canlanıverdi. Tabii bu bitişik olması lazım. Ben yanlış yazmışım. Canlanıvermek, i vermek tezlik fiilidir. Süreklilik fiili değildir. Süreklilik fiili nedir? E kalmak, değil mi? E durmak ve e gelmek. Baka kalmak, gide durmak, ola gelmek bunlardan biri. Bu i vermek tezlik fiilidir dostlar. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olmalıydı. Evet, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.